Bugün bu kanalizasyonda aksolotl yakalayacağım. Kim bilir belki başka şeyler de buluruz. Biliyorsunuz daha önce kanalizasyonda timsah, yılan ve nadir balıklar gibi çılgın şeyler yakaladık. Ama hala yakalayamadığımız aksolotlar var. Ya kanalizasyonda değiller ya da onları yanlış yerde arıyoruz. Bugün bunu öğreneceğiz. Görevim sabah başladı. Dereye gidince her zaman aksolotları buluyoruz. Ve bu canlıyı en yakın kanalizasyona kadar takip ettim ve işte beni tam buraya getirdi. Artık burada aksolotların yaşadığından eminiz çünkü tamamen aynı su. Burada ne varsa yakalamak için ağ ve tuzak kullanacağım. Ancak önce arkadaşlar daha önce hiç yapmadığımız bir şey deneyeceğiz. Bu GoPro'yu kanalizasyona göndereceğiz. Orada ne bulacağımızı kimse bilemez. Her şey olabilir. Bu kanalizasyonun ilginç yanı iki ayrı bölüme ayrılmış olması. Sanırım önce GoPro'yu aşağı göndereceğiz ve ne bulacağımıza bakacağız. Kanalizasyona bakmak için ışık gerekecek. İşte fenerimiz burada. Şimdi açıp aşağı göndereceğiz. Şu anda çok gerginim. Bu ip çok sağlam değil. Umarım kopmaz. Tamam, şimdi kayda başlıyoruz. İşte gidiyor. Şimdi onu aşağı bırakacağız. Aman tanrım, bu gerçekten çok çılgınca arkadaşlar. Bunu daha önce hiç yapmamıştık. Ya timsah falan görürsek? Hayır, bir timsah daha yakalamak istemiyorum. Aman tanrım, işte gidiyor. Şuna bakın, GoPro aşağıya gidiyor. Aman tanrım, bu harika bir şey. Burada telefonumdan canlı izleyebiliyoruz. Ne kadar kirli. Neredeyse hiçbir şey görünmüyor. Aman tanrım. Ah, bakın. O neydi? Gördünüz mü? Bakın orada aşağıda devasa bir şey vardı. Aman tanrım arkadaşlar, bu gerçekten harika. Ne olduğunu bilmiyorum ama büyük bir şeydi. Umarım siz evde daha iyi görmüşsünüzdür. Ama artık orada balık olduğunu kesin olarak biliyoruz. Şimdi GoPro ile devam edeceğiz ve başka balıklar bulabilir miyiz diye bakacağız. Tamam, şimdi derinliklere iniyoruz. Bu gerçekten harika arkadaşlar. Şimdi kanalizasyonun gerçekten nasıl göründüğünü görebiliyoruz. Aman tanrım, orada da çok fazla çöp var. Şuna bakın. Aman tanrım, bakın orada bir balık var. O ne, o ne, o ne, o ne? Bakın aman tanrım, bakın işte gidiyor. Aman tanrım, bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Onu kaybettim. Nereye gittiğini bilmiyorum. Arkadaşlar az önce orada bir balık gördüm. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bu çok havalıydı. Aa, daha fazla balık var. Bakın orada iki tane var. Aman tanrım, hayır, hayır, hayır. Aman tanrım, tamam, hayır. Bunu kontrol etmek zor. Çok fazla balık görüyorum bakın orada. Arkadaşlar bu palyaço bıçak balığı mı? Şuna bakın. Aman tanrım, bu çılgınca. Başka bir balık daha var ama ne olduğunu anlayamıyorum. Kontrol etmek çok zor. Aman tanrım Helen, bak vay canına. Nereye gitti? Bacakları falan vardı. Yoksa bir aksolotl müydü? Bak. Aa, tam orada. Yüzüne bak. Bu kesinlikle bir aksolotl. Başardık, bu bir aksolotl. Şuna bak, tam orada. Şu anda ona bakıyorum arkadaşlar. GoPro'da bir aksolotl bulduk köşede. Aman tanrım, bu çok çılgınca arkadaşlar. Resmen hile gibi. Şu anda hile yapıyoruz. Tamam, GoPro'yu yukarı çekiyoruz arkadaşlar. Aman tanrım, devam etmeli miyiz? Yani bu gerçekten çılgınca. Belki tekrar aşağıya gönderebilirim arkadaşlar. Şu anda gerçekten çıldırıyorum çünkü az önce bir aksolotl gördük. Şuraya bakın. Şuna bakın arkadaşlar. Bu gerçekten inanılmaz. Bunu görüyor musunuz? Artık %1 milyon eminiz. Burada aksolotlar var. Bir teorimiz vardı ve şimdi gerçekten kanıtlandı. Şimdi onları nasıl yakalayacağımızı bulmak gerekiyor.
Muhtemelen o kadar kolay olmayacak arkadaşlar. GoPro ile çok eğleniyorum. Şimdi tekrar aşağıya göndereceğiz. Bakalım başka balıklar görecek miyiz?
Bakalım başka neler bulacağız. Aman tanrım, o da ne? Bakın duvarın üzerinde bir şey var. O da neydi öyle? Aa, orada başka balıklar da var ama ne olduklarını bilmiyorum. Bakın yine bir palyaço bıçak balığı var. Gerçekten harika. Şu anda aşağıda çok fazla balık var. Ama kontrol etmek gerçekten zor. Çünkü GoPro'yu hareket ettirmeye çalışırken aynı zamanda telefondan neler bulabileceğime de bakıyorum. Aman tanrım Helen. Bak bak, aman Allah'ım şuna bak. Görebiliyor musun? Hayır. Aman tanrım. Onu kaybettim arkadaşlar. Az önce başka bir aksolotl gördüm, yemin ederim. Onu bir saniyeliğine gördüm ve sonra GoPro'yu düşürdüm çünkü elimde tuttuğumu unuttum ve sonra da yerini kaybettim. Umarım siz de fark ettiniz. Öyleyse kanalizasyonda iki aksolotl var demek. Neler oluyor? Onların orada olduğunu kanıtladık. Ama bakın arkadaşlar, burası kanalizasyonun yalnızca bir tarafı. Hemen aşağıda başka bir taraf daha bulunuyor. GoPro'yu hızlıca oraya sokacağım ve orada ne bulabileceğimize bakacağım. Tamam, GoPro'muz gidiyor arkadaşlar. Henüz bozulmadı. Nazar değmesin. Aman tanrım, çok derin. Aman aman tanrım. Bunu gördünüz mü?
İşte yüzü göründü. Bakın tam burada.
Ah, bu bir Oscar balığı. Arkadaşlar bu acayip bir şey. Aman tanrım. Vay be, devasa bir şey. Devasa bir şey tam oradaydı. Bunu gördünüz mü? Kanalizasyon için bu kadar yeter arkadaşlar. Orada dev balıklar var. GoPro için de bu kadar yeter. Artık kesin biliyoruz. Her iki kanalizasyonda da gerçekten harika bir sürü balık var. Ve şimdi başlıyoruz. Ağ atmaya başlayacağız ve yakalayabiliyor muyuz bakacağız. Tamam arkadaşlar, şimdi izleyin.
Burada bir kovamız var ve tutacağımız her şeyi buraya koyacağız. Ayrıca burada devasa bir ağımız var.
Ve bunu kanalizasyonda kullanacağız. Umarım az önce gördüğümüz balıkları yakalayabiliriz. Aman tanrım, gerçekten bulanık. Görmek zor. Şaka mı bu? Az önce kanalizasyonda 10 farklı balık gördük. Bana bir tane bile yakalayamadığımı mı söylüyorsun? O da ne? Ah! Aman tanrım. Yok artık. Şuna bak. Şaka bu herhalde. Az önce bassfishingproductions.shop'ta satışta olan imzalı Bass Fishing Productions şapkasını yakaladık arkadaşlar. Bunu yapmak zorundaydık. Resmen ilk ürünümüzü çıkardık sizin için. Aylarca beklediniz. Bu şapkayı uzun zamandır taktığımı gördünüz ve siz de bunu istediniz. İşte sonunda o an geldi. Ama sadece bu şapka yok, birçok farklı renk ve tasarımımız da var. Şuna bir bakın. BFP dostlarım, ne kadar havalı. Pembe de var, üstelik sadece şapka değil. Tişört ve kapüşonlu giysileri şimdi bassfishingproductions.shop'tan alabilirsiniz. Üzerinizde bunları görmek için çok heyecanlıyım. Çok teşekkürler. Gidip BFP ürünlerine bakın. Şimdi kanalizasyona dönüyoruz. Bunu nasıl yapacağımızdan emin değilim ama deneyeceğiz.
Ah ah evet. Neden şaşırmış gibi davranıyorum ki? Sanki o balığı GoPro'da görmemişiz gibi. Ama işte bu gördüğümüz palyaço bıçak balığı. Aman tanrım, bu gerçekten inanılmaz. Albino mu bu? Normal gibi değil. Ne dersiniz? Ve kırmızı gözleri var. Arkadaşlar, az önce albino bir palyaço bıçak balığı yakaladık. Bunu hemen saklama kovasına koyacağız. Şuna bakın, ne kadar havalı. Hadi kanalizasyona geri dönelim. Başka neler yakalayabileceğimize bakalım. Güzel başladık.
Tamam, şimdi ağımı arka sol köşeye atacağım. Orada bir aksolotl görmüştüm. Umarım hala oradadır. Ah, bir vatoz. Bir anlığına o sandım. Şuna bakın, küçük bir vatoz yavrusu. Bence bunu da GoPro'da görmüştük. Bu çılgınca. Bunu bırakmayalım, bayağı havalı. Ah, bu ne? Küçük bir güneş balığı. Onu tekrar kanalizasyona bırakacağız. Ama şuna bakın, şimdiden saklayacak iki tane balığımız oldu. Devam edelim. Evet, bu iyi bir atışıtı. Hadi güzel bir şey ver bana. Ah, bir şey yakaladık. Bu da ne? Şuna bakın, küçük bir levrek yavrusu. Çok tatlı. Biliyor musunuz? Çok fazla yorum alıyorum. Diyorlar ki, hey, senin adın Bass Fishing Productions ama evcil bir levreğin bile yok. Öyleyse bu arkadaş da elimizde olmalı değil mi? Maskotumuz olabilir. Sanırım artık bir evcil levreğimiz var. Aa, bu ne? Bu da ne böyle? Vay, bu da ne? Arkadaşlar, bunun ne tür bir balık olduğunu bile bilmiyorum. Bilenler aşağıya yorum yazsın ama gerçekten çok havalı görünüyor. Bu da elimizde olmalı. Sanırım bir tür ciklet balığı. Bakın, turuncu gibi. Şimdiden 4 balığımız oldu. Neler oluyor? Sadece 5 dakikadır buradayız. Aman tanrım, orası çok derin. Aman tanrım, bakın ağda kocaman bir Oscar var. Evet, çok şaşkınım. Diğerinde de Oscar görmüştük. Demek ki belki bağlantılılar. Her neyse, kocaman bir Oscar yakaladık. Şuna bakın. Aman tanrım, çok güzel. Aman tanrım, ona ne olmuş? Pullarının çoğu eksik. Bu hiç iyi değil. Bugünkü videoda hedefimiz aksolotl olsa da yakalayabileceğimiz büyük balıklar için hazırlıklı geldik. Pikabımın arkasında dev bir havuzum var ve yakaladığımız tüm büyük balıkları oraya koyacağız. Sonra videonun ilerleyen kısmında evime götüreceğiz. Hadi bakalım büyük dostum. Aman tanrım, bu Oscar devasa. Tamam, kanalizasyona geri dönüyoruz. Aa, o neydi? Bir şey yakaladık galiba. Bir şey gördüm. Bu ne? Aa, bir güneş balığı. Şuna bakın, bir tane daha küçük güneş balığı. Başka bir şey var mı? Aa, tam burada. Aman tanrım. Az kalsın tekrar kanalizasyona bırakıyordum. Şuna bakın. Bu bir Oscar yavrusu. Bu az önce yakaladığımız yetişkinin yavrusu olabilir. Çok tatlı. Harika. Güneş balığını geri bırakıp devam edeceğiz. Demek ki orada bir Oscar ailesi var ve ürüyorlar. Umarım daha fazlasını yakalayabiliriz. Tamam, şimdi tekrar deniyoruz. Kesin bir şey yakalamışızdır. Hadi bakalım, ne yakaladık? Aman tanrım, bak Helen balığı görünce haber ver. Hazır mısın? Sen de görmüyorsun değil mi?
Hayır.
Gerçekten bir çubuk gibi görünüyor. Kuyruğunun hareket ettiğini gördüm ve dedim ki bir dakika. Bu bir yaprak değil, banjo yayın balığı. Daha önce çok yakaladık. Gördüğünüz gibi biraz çubuk gibi ya da başka bir şeye benziyorlar ama size garanti ederim ki bu bir balık arkadaşlar. Hem de gerçekten tuhaf görünen bir balık. Şimdi onu kovaya koyacağız. Şuradaki küçük adama bakın, çok havalı. Aksolotlar için kanalizasyondayız. Onları henüz yakalayamadık ama bir tane gördük. Çok güzel. Kanalizasyon havalı balıklarla dolu. Bu yüzden şikayet etmiyorum. Hadi tekrar girip daha fazla yakalayalım. Aman tanrım, az kalsın kanalizasyona düşüyordum. Aman dikkat. Bir şeyin suya atladığını gördüm. O neydi? Yine bir levrek. Bakın, iki tane daha var. Harika, küçük bir levrek ordumuz olacak ama tekrar kanalizasyona bırakacağız. Haydi gidin çocuklar. Bugün aradığımız bunlar değil.
Aman tanrım, bakın. Evet, beyaz bir kerevit. Uzun zamandır böyle bir tane yakalamamıştım. Çok tatlısın. Ah, elimi kıstırıyor. Yapmasan olmaz mı? Kanalizasyonda renkli kerevitler de bulduk. Burada her şey var. Kanalizasyon dolu. Bu arkadaşı da alacağız. Kovaya koyalım. Şimdi tekrar içeri giriyoruz. Bu iyi bir ağdı. İyi bir şey çıkacak gibi. Hadi bana bir şey ver. Bir salyangoz görüyorum. Kocaman bir elma salyangozu. İşte orada.
Lütfen, lütfen. Evet, başardık. Şuna bakın arkadaşlar. Aman tanrım, çok tatlı. Bu bir aksolotl, şaka mı bu? Onu yakaladık. GoPro ile gördük ve kanalizasyondan bir tane yakaladık. Kanalizasyondan ilk defa bir aksolotl çıktı. Bu ne kadar çılgınca. Aman tanrım, seni kovaya koyacağız. Ne kadar havalı görünüyor. Acaba bu gece kaç tane yakalayabiliriz? Hedefim 100 tane yakalamak. Tamam, bir aksolotl ordumuz olacak ama küçük bir uyarı. Belki merak ediyorsunuz. Biliyorsunuz Bobby, Meksika'da aksolotl balıklarının olduğu yerde değilsin. Peki onları vahşi doğada nasıl yakalıyorsun?
Aslında Florida'da kaplan semenderi diye bir şey var ve bu gördükleriniz aslında sadece bebek kaplan semenderleri ama aksolotla tıpatıp benziyorlar. Yani şuna bakın ve yanına bir aksolot fotoğrafı koyun. Bana aynı şey olmadığını söyleyin. Hadi şimdi farkı söyleyin. Söyleyemezsiniz. Bu gerçekten harika ama sonunda bu çocuklar semender olacaklar. Zaten bir tane yakaladık ve bu gece kaç tane yakalayabileceğimizi göreceğiz. Kovaya gidiyorsun dostum. Bu inanılmaz.
Ya o tünelin hemen yanında ağ atarsam oradan balıklar girip çıkabiliyor. Oh, zaten bir tane görüyorum. Bakın, GoPro'da gördüğümüz oydu. İnanılmaz. Ne olduğunu hiç bilmiyorum ama dostum çok güzel. Sanırım bir tür turna ama gerçekten çok güzel bir tür. Bu arkadaşı yakalayıp ne olduğunu öğrenmeyi çok istiyordum. Eğer tam olarak ne tür bir balık olduğunu biliyorsanız aşağıya yorum yazın. Ama kesinlikle eve götüreceğimiz bir şey. Kovaya gidiyorsun. Bu çok havalı arkadaşlar. Tamam, hadi tekrar kanalizasyona dönelim ve başka neler yakalayabileceğimize bakalım. Biraz daha ağ attık ama su bulanıklaşmaya başladı. Kanalizasyondaki su çok bulanık oldu. Daha fazla balık yakalamak imkansız hale geldi. Orada hiçbir şey göremiyoruz, balık da yakalayamıyoruz. Sanırım orada ağ atmamız tüm balıkları kanalizasyonun daha derinlerine kaçırdı. Bu yeni yerin güzel yanı aslında iki bölmeli olması. Yani burayı biraz dinlendirebiliriz ve ikinci bölümde ağ atıp neler yakalayabileceğimize bakabiliriz. Ve yer değiştirince tekrar balık yakalamaya başladık. Şuna bakın, şu Oscar'ın büyüklüğüne bakın. Muhtemelen GoPro ile gördüğümüz oydu. Arkadaşlar bu şey devasa. Gecenin ikinci dev Oscar'ı bu kanalizasyondan çıktı. Bu çılgınca. Hadi onu kamyonumun arkasındaki gölete götürelim. Kesinlikle bu arkadaşı eve götürüyoruz. Onu hemen gölete koyacağız. Şimdi iki Oscar'ımız oldu. Aslında üç. Bir de yavru yakaladık. Bakalım başka neler var. Hadi bakalım. Aman tanrım, bir tane daha mavi, o da ne? Vay canına, aman tanrım, bu şey harika görünüyor arkadaşlar. Üzerindeki noktalara bakın. Bu bir yayın balığına benziyor. Çok keskin dikenleri var arkadaşlar. Kesinlikle bir yayın balığı türü ama hangisi bilmiyorum. Yeni yerlerde balık tutmanın en güzel yanı da bu. Her zaman yeni bir şey, çılgın bir şey, daha önce hiç görmediğin bir şey yakalarsın. Yani bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten harika. Şuna bakın.
Bakın kovada neler var. Hatta bir aksolotl bile var. Daha yeni başladık. Devam edelim.
Tanrı'ya şükür havuz kepçem yanımda çünkü bu kanalizasyonlar çok derin. Yoksa burada balık tutamazdım. Hadi bakalım bir kepçe daha alalım. O köşeye henüz kepçe daldırmadım. Ne oluyor? Aman tanrım. Bu bir balık mı? O ne? Aman tanrım. Bu da ne? Bu da ne? Az önce bir uzaylı yakaladık Helen.
Bunun bir balık olduğundan hala emin değilim.
Bu bir balık. Bak gerçekten hareket ediyor. İğrenç. Aman tanrım bu çok büyük. Şuna bakın. Ne? Bu kesinlikle bir gece balığı. Şuna bakın arkadaşlar. Tamam, bunu kovaya koymamız lazım. Az önce bir uzaylı yakaladık. Bu kanalizasyonlar çılgın. Aksolotl var. Nadir balıklar ve uzaylılar var. Aman tanrım şuna bakın. Bu şey çok havalı. Şimdiye kadar yakaladığımız en havalı şey yüzüyor. Bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bunu kesinlikle eve götüreceğiz. Yorumlara bunun ne olduğunu yazın. Bildiğimiz bir şey varsa orada türünü bilmediğimiz balıklar oldu. Tam bir uzaylı balığı. Hadi bakalım arkadaşlar. Kepçeyle yakalamaya devam edeceğiz ve başka neler bulacağımıza bakacağız. Yakında balık tuzaklarını bırakıp gece burada tutacağız. Hadi bakalım. Tahtanın üstünde yürüyoruz. Umarım suya düşmem. Aman tanrım.
Bu çok korkutucu.
Evet, gerçekten çok korkutucu.
Tamam. Ben bittim ama bak bir şey yakaladık. Bak buna değdi. Bir mavi güneş balığı yakaladık. Ah evet. Onu tekrar suya atacağız. Ne oluyor? Aman tanrım. Helen buraya gel. Başka bir uzaylı. Şuna bak. Ne yapacağımı bile bilmiyorum. İyi. Aman tanrım. Bu bir balık değil mi?
Sülüğe benziyor.
İyi, dur bekle.
Sanırım öyle. Bu dev bir sülük ya da başka bir şey. İyi. Dur hayır değilmiş. Aman tanrım. Solungaçları var. Helen bu bir balık. Solungaçlarına bak. Ağzında gözlerini görüyorum. Bu bir pisi balığı mı ne?
Onun tuzlu suda yaşadığını sanıyordum.
Ben de. Aa evet aman tanrım ağzına bak.
Aman Allah'ım çocuklar. Sanırım bu bir pisi balığı. Hiçbir fikrim yok ama sanırım o kalıyor.
Onu kovaya atacağız. Aşağıda dibe yapışmış halde duruyor. Evet bu ikinci kanal balık dolu. Yani devam edeceğiz ve başka ne yakalayabileceğimize bakacağız. Aman tanrım bakın bu devasa bir şeydi. İşte tam orada. Helen lütfen ışık tut. Göremiyorum. Ah yakaladım. Bu balık çok büyük, çok ağır. İnanamıyorum. Bu bir jaguar mı? Bu kepçeden de büyük. Bu balığın büyüklüğünü anlamıyorsun sanırım. Elimle karşılaştır. Bence bu dünya rekoru kıracak bir jaguar. Şu anda elimde tuttuğuma inanamıyorum. Bu bir jaguar ciklet arkadaşlar. Ve abartmıyorum, kafamdan daha büyük. Şuna bakın, şuna bakın. Kafamdan daha büyük. Şu ağza bak. Tamam, kesinlikle bu arkadaş kalıyor. Harika bir keşif. Jaguarları sık sık yakalıyoruz ama hiç bu kadar büyüğünü görmedim. Bu kadar büyüdüklerini bile bilmiyordum. Şuna bakın, işte geldi. Burası gerçekten şimdiye kadar balık tuttuğum en iyi kanalizasyonlardan biri. Ah. Ah kepçe, hadi bana bir şey ver. Ah ah bak, tam buraya bak. O da ne? Aman tanrım. Yine bir palyaço balığı. Evet. Bu yakaladığımız diğerine çok benziyor. Neler oluyor? Sanırım burada büyük palyaço gözlü balıklar ürüyor. Çünkü az önce iki yavru yakaladık. Bu gerçekten çılgınca. Tamam, kovaya ekleyeceğiz. Şuna bak, bu ne?
Tamam millet, 15 dakikadır ağ atıyoruz ama balık yok. Önceden çok yakalıyorduk, şimdi azaldı.
Bence ne yapacağız biliyor musunuz? İlk kanalizasyona geri döneceğiz. Orada biraz daha ağ atacağız. Bak, tam oraya bak. Az önce bir balığın yukarı çıktığını gördüm. Balıklar tekrar orada. Birkaç tane daha yakalayabilmeliyiz ve sonra balık tuzaklarımızı yerleştireceğiz millet. Çok heyecanlıyım. Hadi yapalım. Tamam, başlıyoruz.
Oo evet, ne yakaladık, o da ne?
O da ne? Aman tanrım. Bir levrek. Zaten bir tane var dostum. Üzgünüm. Sen seçilmedin. Aman tanrım. Az kalsın düşüyordum. Lütfen olmasın. Bu gerçekten korkutucu. Yüksek risk, yüksek ödül arkadaşlar.
Burada harika balıklar var. Ağda kimse var mı?
Aman tanrım, şuna bakın. Bahsettiğim bu. Yüksek risk, yüksek ödül. Bir aksolotl daha.
Bu çok büyük. Dostum, naber? Aman Allah'ım. Kanalizasyondan çıkan ikinci aksolotlumuz. Ne kadar sevimli. Bakın. Bu biraz daha koyu. Bakın sarılıyorlar. Şimdiye kadar kanalizasyondan iki aksolotlu yakaladık. Aksolotl ordumuz büyüyor. Tamam, ikisini de kovaya koyacağız. İşte gidiyorlar. Devam edelim arkadaşlar. Eğer iki tane varsa biliyorsunuz aynısı. Eğer iki tane varsa daha fazlası da vardır. Biliyor musunuz? Kestik. Bu gerçekten çok parlak. Hadi ama. O neydi? O birkaç tane yakaladık. Şuna bak. Büyük balık sen nesin? Oh tanrım, sadece bir tane de değil. O da ne? Oh tanrım. Bu bir geçit balığı mı? Geri bırakacağız. O da ne? O işte bu. GoPro ile gördüğümüz şey bu. Duvara yapışmış gibi olan. Sanırım bu tam olarak aynı balık. Ve ne olduğunu hiç bilmiyorum ama gerçekten harika görünüyor. Oh Helen, olamaz. Bir başka pisi balığı. Şuna bak, şaka mısın? Şu an yaprağın üstünde kamufle oluyor. Başka bir yavru pisi balığı ve gizemli bir balık daha var arkadaşlar.
Burada neler olduğunu bilmiyorum ama çok balık var. Tamam dostum, şimdi kovaya giriyorsun. İkinci pisi balığı. İşte bu.
Ve tam burada arkadaşlar bir hava motorumuz var. Tek yapmamız gereken onu açmak. Ve gördüğünüz gibi içinde baloncuklar oluşturuyor. Oksijen üretiyor ve balıkların sağlıklı kalmasını sağlıyor. Az daha düşüyordum. Burası çok tehlikeli arkadaşlar. Aman tanrım. Bu da ne? Vay canına. Aa, bu bir vatoz. Kocaman bir vatoz. Ne yapıyorsun ağımda dostum?
Şunun büyüklüğüne bakın. Hatırlayacaksınız, bu videonun başında burada yavru bir vatoz yakalamıştık.
Bu onun ebeveyni olabilir. Gerçekten harika. Üzerindeki desenler çok güzel ama bu sadece sıradan bir vatoz. Bu yüzden onu tekrar kanalizasyona bırakacağız. Harika. Görüşürüz. Gidiyor. Ağda başka bir şey yakaladık mı diye kontrol ettim ve çılgınca bir şey buldum. Aman tanrım, kayıtta mısın? Vay canına.
Bir yengeç var, turuncu pençeleriyle çok havalı. Arkadaşlar, bu az önce vatoz balığını yakaladığımız ağ.
Bir şey kaçırmadığımızdan emin olmak için kontrol ediyordum ve bu küçük yengeci bulduk. Bu da ne böyle?
Arkadaşlar, kanalizasyonda çok ilginç şeyler buluyoruz. Şuna bakın, parmağımda yürüyor. Çok sevimli. Kesinlikle bizde kalmalı.
Aman tanrım, ona bayıldım. Helen, bak orada bir şey var, hareket ediyor.
Yapraklar hareket ediyordu. Orada bir tane daha var. İki tane yakalamışız ama bu farklı görünüyor. Elimi kıstırıyor. Sakinleşmesi lazım. Sanırım bunlar farklı çünkü bunun turuncu pençeleri var, diğerinin yok. Tamam çocuklar, hadi kovaya özgürce gidin.
Aman tanrım, gördün mü? Az daha düşüyordum. Olamaz, delinmiş.
Vay canına bak abi. Bir şey ağda büyük bir delik açmış ama yine de yakaladık. Bu ne? Ah, bırak.
Bırak, gözlerine bak, çok tuhaf görünüyor.
Bu yayın balığı türünü bilmiyorum ama sanırım ağımızda büyük bir delik açtı. Şuna bakın. Buradan elim bile geçiyor. Artık kanalizasyona kepçe daldıramayız çünkü ağımız kullanılamaz durumda. Oraya ulaşacak kadar uzun olan tek kepçe buydu. Şimdi bu adamı kovaya koyacağız. Balık tuzaklarımızı yemleyip gece boyunca bırakacağız. Böylece çok balık yakalamayı umuyorum. Bakın. Bu gece iki balık tuzağı kullanacağız. Her kanalizasyon için birer tane yeşil ve bu. Son videomu hatırlarsanız benzer bir tuzağı kanalizasyonda kullanmıştık ve bir timsah onu götürmüştü. Umarım bu gece tekrar olmaz. Burada da yemimiz var. Her tuzak için bir dilim tilapia. Haydi onları yemleyelim ve kanalizasyona koyalım. İşte böyle yeşil tuzak yemleniyor işte ve işte oldu arkadaşlar. Siyah tuzak da yemlendi. Tamam işte başlıyoruz. Umarım bu ip yeterince uzundur. Hadi aşağıya gönderelim. Gidiyor. Şimdi tuzağı kanalizasyon mazgalına bağlayıp sabitleyeceğiz. Böylece yerinden oynamayacak, tamam mı? Hiçbir timsah bu tuzağı alıp götüremez. İşte ikinci balık tuzağımız. Şimdi onu da ikinci kanalizasyona bırakacağız. Umarım ip yeterince uzundur. Oh evet. Tamam başlıyorum. İp yeterince uzun. Tamam başlıyorum. Bu biraz riskli. Burası biraz tehlikeli. Aman tanrım. Tamam iyiyiz. Arkadaşlar video şimdiye kadar çok çılgın geçti. Bugünkü videonun hedefi olan iki aksolotl zaten yakalandı. Ayrıca bir sürü çılgın balık ve başka canlılar da yakaladık. Ve hepsini tam burada bu kovada topladık. Şimdi eve döneceğiz ve onları arka bahçemdeki havuzlara ve akvaryumlara koyacağız. Ve bu gece ilerleyen saatlerde tekrar kanalizasyona geri döneceğiz. Bu balık tuzaklarını kontrol edeceğiz ve umarım çılgın bir şey yakalamış oluruz. Sonra tekrar evde görüşeceğiz. Arkadaşlar yakaladığımız tüm balıklarla eve döndük. Burada annemin havai tarzın kulübesindeki akvaryumla işe başlıyoruz. Bunu uzun zamandır görmemiştiniz. Ve bence yeni balıklarla doldurmanın zamanı geldi. İlk olarak bu arkadaşımızı küçük bir gizemli yayın balığına ekleyeceğiz. Hadi onu akvaryuma koyalım. Bu ters yüzen yayın balığı. Sanırım bu o. Bu gerçekten harika. Ayrıca bu arkadaşı da aldık. Başka bir gizemli yayın balığı. Onunla devam edelim. Bu akvaryuma koyacağımız son balık ise bu küçük gizemli arkadaş. İşte gidiyor.
Görüyor musun dostum? Ters yüzen yayın balığının yanında. Burada ayrıca bir ciklet balığı da var.
Ne olduğunu bilmiyorum ama onu ciklet göletine ekleyeceğiz. Bakın arkadaşlar sonunda bir beyaz kerevit daha yakaladık. Uzun zaman geçti. Yani onu kerevitlere özel ortama koyacağız. Gördüğünüz gibi kerevit oyun alanı lepisteslerle dolup taşmış. Yani burada artık binlercesi var. Bu arkadaş iyi beslenecek. Al bakalım küçük dostum, harika görünüyorsun. Ayrıca gizemli gölete yakaladığımız tuhaf uzaylı balıkları da koyduk. Aman tanrım şuna bak. Acaba ne yapıyor bu? Ayrıca gizemli gölete birkaç balık daha ekledik. Ve pike cikletini de balık odasına ekledik.
Ve tam burada arkadaşlar daha önce yakaladığımız iki aksolotl var. Ve onları mini gölete ekleyeceğiz. Normalde bu gölet aksolotları koyduğumuz yer. Gördüğünüz gibi şu anda içinde yoklar çünkü semender oldular. Şimdi onları oraya koyacağız. Şunlara bakın. Sarılıyorlar. İşte böyle arkadaşlar. Büyüyün, güçlenin ve semenderlere dönüşün. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar yakaladığımız balıklar bunlar. Ama 4 tane daha var. 2 yavru pisi balığı ve 2 yengeç aldık. İkisi için de harika bir yerim var. Şu anda odamda küçük bir nano akvaryum var ve pisi balıkları kuma gömülebiliyorlar. Küçük yengeçler de çubuklara ve kayalara tırmanabilir. İkisi için de harika bir yaşam alanı. Aman tanrım. Burada çok güzel olacaklar. 3, 2, 1. Aman tanrım. Vay, bu şimdiye kadar gördüğüm en havalı şey. Vay canına. Bu gerçekten çok havalı. Bak şurada bir tane var ve şurada da bir tane var. İkimizin de burada yengeci var. Kırmızı pençeli olanı yakaladık. Bir de benekli olan var. Akvaryuma gidiyorlar. Aman tanrım, bu harika. Tamam millet. Şimdiye kadar yakaladığımız tüm çılgın yaratıklar ve balıklar bu kadar.
Ancak iki balık tuzağımız da kanalizasyonda ve onları gece boyunca orada bırakacağız.
Evet, bu balık tuzaklarını kontrol edince bu gece tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar balık tuzaklarını 4 saat önce yerleştirdik ve şimdi kanalizasyona geri dönüp ne yakaladık bakacağız. Çok heyecanlıyım. Bunlar burada gece boyunca bekledi. Şimdi buradaki tuzaktan başlıyoruz. Burada içme suyuyla dolu temiz bir kovamız var. Hadi balık tuzağımızı çıkaralım. Aman tanrım, bak bak yaklaş. İçeride balık var. Ah, çok ağır. Bu tuzakta çok fazla balık var arkadaşlar. Şuna bakın. Aman tanrım. Bakın kirpi balığı var. Vay canına, kocaman bir balık. Hızlı olmalıyız arkadaşlar. Burada çok fazla balık yakaladık. Önce en büyük balıktan başlayacağım çünkü şu anda biraz sıkışmış durumda. Hayatımda daha önce hiç böyle bir balık görmemiştim. Ne harika. Tamam, onu kovada tutacağız. Hadi. Evet. Aksolotl ordusu büyüyor dostum. Bu gece için bu üçüncü oldu. Bu gerçekten harika bir tane. İşte geliyor. Evet, bir tane daha. Evet, 4 aksolotl neler oluyor? Bu gerçekten bir rekor gibi arkadaşlar. Tamam, burada bir sürü normal şeyimiz var. Bir sürü tilapia. Bunları kesinlikle istemiyoruz. Bu yüzden geri bırakacağız. Şuna bakın, küçük kirpi balıkları yakaladık. Küçük diyorum ama aslında oldukça büyükler. Gerçekten harika. Kovaya koyacağız.
Aman tanrım, yine bir kirpi balığı. Yanındaki koyu renkli şey ne bilmiyorum. Bir kirpi balığı daha, bir tane daha.
Palyaço balığı. Aman tanrım, her yerden çıkıyorlar. Burada bir şey var. Bak, dokunmaya korkuyorum. Bu ne? İğrenç. Aman tanrım, çok yumuşak ve iğrenç. Bu da ne? Damla balığı gibi. Aman tanrım, kaçıyordu. Balon balığı gibi.
Veya şişman pisi balığına benziyor.
Gerçekten şişman bir pisi balığına benziyor arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Balon balığına da benziyor. Biliyorsanız aşağıya yorum yazın. Aa, o da ne? Bu şey de ne böyle? Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama onu kovaya koyacağız. Ve diğer balıkların hepsi arkadaşlar tilapiyalara benziyor. Bu arkadaşları istemiyoruz. Bu yüzden onları tekrar kanalizasyona atacağız ve sonra ikinci balık tuzağını kontrol edeceğiz. Ama ilki kesinlikle başarılıydı. Şuna bakın, oradaki gizemli şey kesinlikle bir balon balığı. Burada büyük bir gizemli balık yakaladık. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bu kanal farklı balık türleriyle dolu. O zaman hadi ikinci balık tuzağında ne yakaladığımıza bakalım.
İp nerede? İp gitmiş.
Aman tanrım, durun bir dakika, ağı alayım. İp koptu galiba. Tuzak hala orada mı? Yemin ederim o tuzağı yine bir timsah aldıysa bu çılgın bir şey olur.
Ah, işte orada. Hadi ağa gir. Aman tanrım. Oldu. Neredeyse düşecek.
Aman tanrım, bir şey yakaladık mı? Vay canına. Şu balıklara bakın arkadaşlar. Evet, birçok aksolotl. İnanamıyorum.
Tamam, tuzağı açalım. Burada bir palyaço ve küçük bir palyaço daha var. Küçük bir tilapia yakaladık. Geri bırakacağız.
Şuna bakın. Bir çeşit küçük yayın balığı yakaladık. Gerçekten harika görünüyor. Üzerindeki desenlere bakın. Gerçekten çok güzel. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir tilapia daha yakaladık. Ay şuna bakın. Bu çok küçük. Bu küçük bir aksolotl yavrusu. Çok sevimli. Onu yakaladık. Bir tane daha bulduk. Bu daha büyük. Ne kadar havalılar. Ne haber dostum? Aman tanrım.
Bu zırhlı yılan balığı.
Ne? Bunlar oldukça nadir yakalanır. Bu ise gerçekten çok büyük. Şuna bak.
Ne tür olduğunu bilmiyorum ama bu kesinlikle bir zırhlı yılan balığı. Gerçekten tarih öncesi bir dinozor işte arkadaşlar. Bunu alıyoruz, işte geldi.
Burada birkaç balık var. Aman tanrım, bir palyaço daha. Palyaço rekoru kırdık, 10 kadarını yakaladık. Bunu da yakaladık.
Bir tane daha var. Diğer balık kapanında da bir tane yakaladık. Onu da alıyoruz. Son iki küçük tilapiyayı ise kanalizasyona geri atacağız.
Arkadaşlar, bugün ne oldu bilmiyorum ama bu kanalizasyonda çok fazla balık yakaladık. Tuzaklardaki tüm balıkları alıp eve dönecek, bahçemdeki havuz ve akvaryumlara koyacağım. Ama şu anda arkadaşlar, eğer bu kanalizasyona tekrar gelmemizi istiyorsanız aşağıya beğeni bırakmalı ve yorum yazmalısınız. Şimdilik sizi tekrar evimde göreceğiz. Evet arkadaşlar, balıkların çoğunu az önce yerleştirdik. Balık odasına dev gizemli balığı ve tüm kirpi balıklarını ve diğerlerini koyduk. Zırhlı yılan balığını da koyduk.
Ayrıca gizemli gölete birçok balık koyduk arkadaşlar.
Ve şimdi 4 tane daha aksolotl balığımız var. Ve onları gölete ekleyeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Aman tanrım, ne kadar iyi görünüyorlar. Az önce koyduğumuz hala orada. Aşağıda bir tane daha var. Çok iyiler.
Evet arkadaşlar, bu çılgıncaydı. O kanalizasyon acayip bir yer çıktı.
BFP şapka ve tişörtü için bassfishingproductions.shop'u ziyaret edin. Videoyu beğenmişsinizdir umarım. Öyleyse beğenin, abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.